Ben burada bir oyun oynayacağım. Benimle bu oyunu oynamak ister misin? Bak şimdi. Tamam, buradayım. Kırmızı kaydırağa kırmızı top atacağım. Hop. Kır- Ay atamadım arkadaşlar. Şimdi bir daha deniyorum. Hop. Kırmızı kaydırağa kırmızı top. Mavi kaydırağa mavi top. Sarı kaydırağa sarı top attım. Hadi sende sıra. Yapabilecek misin? Evet. Kırmızı kaydırağa kırmızı top. Mavi kaydırak, ben kazanıyorum Eymen, çabuk. Çabuk sen de yap yapmalısın. Sarı, evet. Bravo bize. Mavi kaydırak. Çok iyi. Yeşil kaydırak yok. Bunu nereye atacağım? Eyvah. Yanlış. Zort zort yanlış. Sarı kaydırak. Kırmızı kaydırak. Yeşil yok. Yeşil yok. Zor zor. Yanlış yanlış yanlış. Sarı kaydırak. Mavi. Oley. Kırmızı. Kim yenecek bakalım? Arkadaşlar şimdi Eymen dolaşıyor keşifte. Aa, burada ne güzel kırmızı oyuncak var. Kaçıyor musun benden? Gel buraya. Ya Allah'ım, bu çocuk benden hep kaçıyor. Gel buraya. Ay yine mi kız kaydırağa geldin? Burada da pembe bir at var. Mavi at. Yeşil. Aa, Eymen nereye gidiyorsun filene? Ay. <laughs> Gel buraya. Dikkat et, dikkat et. Yine mi kayacaksın? <laughs> Hadi kay. Burada da yeşil bir at var. Ay rengarenk arkadaşlar. Hop. Eymen balıkların yanında mı durdun? Arkadaşlar Eymen'le gemiye bindik. Ayağa kalkmıyoruz. Gemide ayağa kalkılmaz. Aşağı düşeriz. Anneciğim otur otur otur. Bak ben oturdum. <laughs> Ayaklarım sana uzanıyor. <laughs> Ayak savaşı. Civ civ civ. <laughs> Ben yeneceğim, ben yeneceğim. <laughs> Ne? Aa, balinaya bakın dönüyor. Ay köpek balığı dönüyor. Zipline var şurada da. Zipline'e bindik biraz önce ama çekemedim arkadaşlar. Denizde miyiz anneciğim? Nerede nerede? Neredesin? Hangisinden kayacaksın? Kırmızıyı seçti. Hadi gel. Ay kırmızıdan vazgeçtim. Maviyi seçti. <laughs> Ay bundan da vazgeçti ya. O zaman sarıyı seçti. Sarıdan kaymaya karar mı verdin? Hadi gel kay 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 kay. Hop. Sarıdan aşağı uçtu ve topların içerisinde yuvarlandı. Yüzüyor şimdi, topların içinde yüzüyor, yüzüyor. Yüzüyor, yüzüyor, yüzüyor. Ay ay ay. Kafan mı acıdı? Hadi gel. Süremiz bitti, çıkmamız gerekiyor. Hadi bakalım.
Şu var, şu var.
Çuvar, hadi gel gel, çıkıyoruz, süremiz bitti.
Var, var ya giydim.
Evet. Uçak var, çok güzel. Bu uçağa bayıldım ben. Wow, orada da motorlar var. Sen sevdin mi burayı? Aa, burada bas var. Red bus. Evet, şimdi tramboline geldik, zıplıyoruz. Eymen sarı minderde, yeşil. Evet, mavi de zıplıyor. Zıpla, zıpla, zıpla.
Sarı da şimdi zıplıyor. Ay maviye geçti. Pembe mindere çıktı. Maviye indi, dolaşıyor trambolinlerde. Bomboş arkadaşlar, bakar mısınız? Burada da köpek balıkları dönüyor. Baby shark düt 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 baby shark. Ben de şuna bineyim bari. Ben de buna bineyim bari Eymen oradayken. Hı? Ay arkadaşlar yukarı doğru çıkıyorum. Ne yapacağım şimdi? Oh, ters dönüyorum. Ay zor indim. <laughs> Beni kurtarmaya mı geliyordun? <laughs>
Geliyor.
Teşekkür ederim. Gel beni kurtar.
Git.
Arkadaşlar şimdi ben bu renkli şeye biniyorum. Ah eyvah yukarı doğru çıkıyorum. Eymen. <laughs> Beni Eymen kurtarıyor arkadaşlar. Ay, yere düştüm.
Ursa.
Teşekkür ederim beni kurtardığın için. <laughs> Gel sen yat, ben de seni kurtarayım istersen. Gel. Atla, ben de seni kurtaracağım. Hop çık. Eymen yat bakalım. Yat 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 yat. Eyvah ayakları yukarı doğru çıkıyor. Ne yapacağız? Gel gel gel, kurtarıyorum seni. Oley, Eymen de kurtuldu arkadaşlar. Uuu. Gulup gulup yüzüyor şimdi, topların içinde yüzüyor. Yüz yüz yüz. <laughs> Yüzüyor musun?
Anne sen de git.
Ben de geliyorum. Bakalım nasıl bir yer. Uuu, ay bir sürü toplar var arkadaşlar. <laughs> Ay yüzüyor yüzüyor. Ben de yüzeceğim. Bekle beni. Oy. <laughs> Çok güzel, çok eğlenceli bir yer. Ay bana bak bana. Hop. Ay yine mi yüzdün sen? Rengarenk toplar var arkadaşlar. Woo!